Herkese yeni bir videodan merhaba, selamlar. Bu videoda Xiaomi Redmi Note 14S'i kutudan çıkartıyoruz ve ilk incelemelerimi sizlere aktarıyorum. Kutudan neler çıkıyor, tasarımı nasıl, ilk kurulum ve ilk izlenimlerimi sizlere aktarıyor olacağım. Eğer yeni bir telefon almayı düşünüyorsanız bu video tam size göre. Şimdi gelin birlikte Xiaomi Redmi 14S'in kutu içeriğine yakından bakalım. Kutumuzun ön yüzeyine baktığımızda telefonumuzu arka tasarımını görebiliyoruz ve yandan bir görseli bulunmakta. Üst kısımda Redmi 14S yazmakta ve kutunun alt tarafına geldiğimizde ise 200 megapiksellik AI kamerası bulunduğunu, 67 wattlıkta hızlı şarjı desteklediğini görebiliyoruz. Yan kısmına bakacak olursak Google tarafından desteklendiğini görebiliyoruz. Üst kısmında herhangi bir şey yok. Sol tarafında ise Xiaomi HyperOS işletim sistemiyle geldiğini görebilmekteyiz. Şimdi Xiaomi Redmi 14S'in renginden de sizlere bahsetmek istiyorum. Benim almış olduğum telefon Ocean Blue, yani okyanus mavisi. 12 GB RAM ve 512 GB SSD'si bulunmakta. Başka da bir teknik detay bulunmuyor. Şöyle alçatamı da alıyorum. Yavaşça suyu açıyorum. Bu arada yorumlarda çokça söylüyorsunuz Android cihazlar incelemiyorsun, Android cihazlar da incele diye. Sürekli Apple ürünleri inceliyorsun. Yani ürün geldikçe, elime geçtikçe bu tarzda ürünleri sizlere aktarıyorum. Bu yüzden de kanala abone olup videoları beğenirseniz daha fazla içerikler çekiyor olacağım. O zaman videomuza devam edelim. Evet, kutudan çıkartıyorum. Bu arada kutu ne kadar kalın ya, görüyor musunuz? Bakın, kutunun kalınlığı gerçekten inanılmaz derecede büyük. Diğer cihazlarda bu kadar büyük olmuyor kutular. Çünkü içerisinden bizleri bir takım sürprizler de karşılayacak. Sanıyorum ki kılıfımız burada. Telefonumu da şöyle kenara almak istiyorum. Bunun içeriğine birlikte göz atalım. Evet, 67 wattlık adaptörü burada. Tip A'dan kullanabiliyoruz maalesef. Type-C olsaydı daha iyi olabilirdi tabii ki. Tip A'dan Tip C'ye bir adaptör. Kablosunu da sizlere göstereyim. Kablomuz da bu şekilde. Örgü bir kablo değil, plastik bir kablo. 1,5 metre uzunluğunda. Bir tarafı Type-C, diğer tarafı ise USB. Adaptörümü de çıkarmak istiyorum. Adaptörüm de bu şekilde gözükmekte. Böyle üst kameraya da gösterelim. Bu şekilde Xiaomi logosunu da görebiliyoruz. 67 Watt hızlı şarjı da destekliyor. Kutunun içerisinden kablo, adaptör ve kılıf çıkıyor. Kılıfını da sizlere hemen göstermek istiyorum. Tabii ki olmazsa olmazımız sim iğnesi de bulunmakta. Onu da kaybetmeyelim. Bir kenara alalım. Kullanım kılavuzu. Kullanım kılavuzları da çıkmakta. Onları da kenara aldık ve telefonumuzun kılıfı. Gerçekten iç detayı bile çok güzel. İçerisinde Redmi yazmakta. Arka kısmına gelecek olursak da yine burada Redmi yazısını görebilmekteyiz. Evet, kılıfımızı da kenara aldığımıza göre artık telefona geçebiliriz. Telefonumuzun arka kısmı bu şekilde gözükmekte ve yan kısmı da bu şekilde. İlk izlenimime göre gerçekten kızıl ötesi sensörünün olması ve kulaklık girişinin olması beni açıkçası şaşırttı. Böyle bir detaylar beklemiyordum. Ve telefonumuzun ön tarafında ekran koruyucu ile birlikte geliyor. Fabrika çıkışlı ekran koruyucusu ile birlikte geliyor. Bu da güzel bir detay diyebilirim. Şimdi şöyle yapalım. Burayı biraz toparlayayım ve bu telefonun rengi gerçekten güzel. Okyanus mavisi olarak geçmekte. Tekrardan göstereyim sizlere. Bu şekilde görünüyor. Arka kısmı parmak izi çok bıraktığını söyleyemem. Ve kılıfı taktığımızda da bu şekilde gözükmekte. Ve şu anda telefon açılıyor. Telefonum açılırken şöyle kenara alıyorum ve sizlere teknik detaylarından bahsetmek istiyorum. Öncelikle fiyattan bahsetmek istiyorum. 18.300 Türk Lirası. Şu anda 2025 yılının Aralık ayının son haftası bu videoyu sizlere çekiyorum. Tabii ki 2026 Ocak ayından itibaren telefonlara çok ciddi zamlar gelebilir. Yatırım tavsiyesi değildir bu. Bu arada videomda da herhangi bir sponsorluk bulunmamaktadır. Tamamen kendim bu ürünleri temin etmekteyim. Kanala abone olup videoyu da beğenirseniz bana destek olmuş olursunuz. Ekran çözünürlüğünden bahsetmek istiyorum. Telefonumuzun ekran çözünürlüğü 6.67 inç. Dahili depolaması 512 GB ve 12 GB RAM ile birlikte geliyor. Aslında 6 GB'ı sanal RAM ile birlikte geliyor. Yani aslında 12 GB RAM bulunmamakta. Telefonun bir alt modeli daha bulunmakta. 8 GB RAM'li olan modeli. Arada 3-4 bin lira kadar bir fiyat farkı bulunmakta. Telefonumuzun miliamperi 5000 miliamper ve 1,5-2 günü kadar çıkarttığı söyleniyor internette. Tabii ki bunu deneyimlemediğim için bir şey söylemem mümkün değil. Bir yandan da telefonumuzda bölge ve dili seçiyorum. Kullanıcı sözleşmesini kabul ediyorum. Burada başka bir cihaz kullanarak kurma var. Şimdi biz bu telefonu aslında anneannem için almıştık ve o yüzden eski telefonu Samsung Galaxy A70'ten geçecek. AMOLED bir ekran bulunmakta. 1080'e 2400 Full HD Plus teknolojisi bulunuyor. Piksel yoğunluğumuz 394 ppi. Ekranımızın yenileme hızı 120 Hz. Gerçekten bu beni şaşırttığını söyleyebilirim. Bu fiyat skalasındaki bir telefon için 120 Hz'in olması beni şaşırttı. Yani 90 Hz de olabilirdi. 120 Hz olması gayet iyi diyebileceğim ve beğendiğim bir detay olduğunu sizlere bahsetmek isterim. Yani bu ürün aslında Xiaomi'nin amiral seviyesindeki bir ürün değil ve genellikle Android cihazlarda telefonlar 60 Hz desteklemekte. 120 Hz olan cihazlar daha üst seviyedeki premium cihazlarda bulunmakta ve Xiaomi Redmi 14S cihazımızda 120 Hz'in bulunması bence güzel bir detay olduğundan bahsetmek istedim. Ekranımız Corning Gorilla Glass 5 teknolojisi bulunuyor. Yani bu kısımda çizilmelere daha dayanıklı olduğundan bahsedilmekte. Batarya kısmına geçecek olursak sadece telefon görüşmeleri yapacaksanız 50 saate kadar telefon görüşmeleri yapılabilmekte. Sadece video oynatma süresi 19 saat. Müzik oynatma süresi ise 124 saat. Telefonumuzun sıfırdan 100'e tam şarjı ise 44 dakika. Gerçekten iyi seviyelerde diyebiliriz. Günümüz iOS cihazları tarafında ise telefonumu 0'dan 50'ye 35 dakika civarında şarj edebiliyorum ki 0'dan 100'e 44 dakika olması gerçekten hızlı şarj olduğundan bahsedebilirim. Kamera kısmına gelecek olursak 200 megapiksellik bir kameramız bulunmakta ve Xiaomi Redmi 14 ailesinde bulunan ana kamerayla aynı. Ana kameramızın diyafram açıklığı ise f1.65. Ana kameramızda 4x zoom yapabilmekteyiz. Maalesef ana kameramızın negatif bir detayından da sizlere bahsetmek istiyorum. 4K video çekimi yapamıyorsunuz. 1080'de 60, 1080'de 30 ve 720p'de de 30 FPS çekim yapabiliyorsunuz. Yani video çekim için bu telefon çok mantıklı olmayabilir. Daha çok gündelik fotoğraf çekimi için daha uygun bir cihaz ve sosyal medya kullanımı için daha uygun bir cihaz olduğunu düşünüyorum. İkinci kameram 8 megapiksel ve f2.2 diyafram aralığına sahip ultra geniş açı lensimizde bulunuyor. Şöyle sizlere de göstereyim. 200 megapiksellik olan kameramız burada. Ultra geniş ve makro kameramız da alt kısımda bulunmakta. Üçüncü kameramıza geçecek olursak 2 megapiksellik f2.4 diyafram aralığına sahip makro çekimi yapabildiğimiz bir kameramız daha bulunuyor. Yani günümüzde 2 megapiksel çok da kabul görecek bir kamera diyemeyiz. Tabii ki bunu videonun ilerleyen kısımlarında kamera testinde sizlerle görüyor olacağız. Ama 2 megapiksel açıkçası bana düşük geldi. Ve son kameramıza gelecek olursak ön kameramızda 16 megapiksellik f2.45 diyafram aralığına sahip Full HD'de 30 çekebiliyorsunuz. En azından 30 yerine burada 60 olsaydı daha iyi olabilirdi. Tabii günlük kullanımda görüşmeler için yeterli olacak mı? Buna da az önce de bahsettiğim gibi videonun ilerleyen kısımlarında kamera testinde sizlerle birlikte bakıyor olacağız. Portre modu, HDR çekim yapabiliyorsunuz. Gesture shot bulunmakta ve zamanlayıcı ile birlikte selfie'ler çekebilmektesiniz. Yonga chipsetine geçecek olursak MediaTek Helio G99, yani bu zaten Gamer'dan geliyor ve oyunlar için de uygun bir chipset olduğu söyleniyor. Videonun ilerleyen kısımlarında oyun testi sizlerle birlikte yaparız. Bir PUBG oynarız, Call of Duty ve diğer oyun testleriyle birazdan göz atıyor oluruz. 8 çekirdekli GPU bulunmakta. 2.2 GHz destekliyor. İşlemci mimarimiz 64 bit, GPU'muz 6 nanometre. Bu arada 512 GB'lık dahili depolamamızı yine bir 512 GB'lık bir dışarıdan hafıza kartıyla 1 TB'a kadar yükseltebilmektesiniz. Telefonumuzun boyu 161.1 mm, eni ise 74.95 mm değere sahip. Kalınlığı ise 7.98 mm. Gerçekten ince, bunu söyleyebilirim. Tabi günümüz şartlarında daha ince telefonlarda bulunuyor ama hafiflik kısmına gerçekten hafif bir telefon ve bunu da sevdiğimi söylemek istiyorum. 179 gram ağırlığa sahip. Telefonumuzun 3 farklı rengi bulunmakta. Siyah, mor ve mavi. Şu an elimizde bulunan cihaz mavi renkte. Negatif olarak bahsedeceğim diğer bir husus, maalesef telefonumuz sadece 4.5G'yi destekliyor. Yani LTE kullanabiliyorsunuz.
Birkaç ay sonra biliyorsunuz ki 5G'ye geçilecek ve bu telefonda 5G'yi kullanamıyorsunuz. Tabii ki uygun fiyatlı birçok markada 5G desteği bulunuyor ama bu üründe 5G olmaması açıkçası beni şaşırttı. Düşünüyorsunuz, yorumlarda da görüşlerinizi benimle paylaşabilirsiniz. Telefonumuz Android 10'la birlikte geliyor. Kısaca kullanıcı arayüzünden de bahsetmek istiyorum. Xiaomi'nin geliştirdiği HyperOS bulunmakta. Bağlantı kısmına gelecek olursak da Wi-Fi 5 ve Bluetooth 5.3 desteklemekte. Hoparlör kısmına gelecek olursak stereo hoparlör bulunmakta. Sağda ve solda olmak üzere. Telefonumuzun kızılötesi sensörünün hemen altında 3 mm'lik jack'a yakın tarafta ve alt tarafa gelecek olursak da Type-C şarj girişimizin üstünde bir adet, toplamda 2 adet stereo hoparlör bulunuyor. IPX4 sertifikası bulunmakta. Yani su sıçramalarına dayanıklı. Toz kısmına gelecek olursak da IP6X sertifikası bulunmakta. Toza karşı da dayanıklılık bu telefonumuzda mevcut. Cihazımızda USB 2.0 bulunmakta. Telefonumuzun arka tarafında sade ama modern bir kamera adası bulunuyor. Telefon elde kaymıyor ve tek elle kullanım çok zorlayıcı değil. Günlük kullanım için ergonomik bir tasarıma sahip diyebilirim. Telefonumuzun çerçevesi ince. Gerçekten şöyle kılıfı da kenardan şöyle göstereyim. İnce bir çerçevesi bulunuyor. Ön tarafta ekran bizi karşılıyor. Parmak izi okuyucuyla hızlı bir şekilde açabiliyorsunuz ve günlük kullanımda sorun çıkarmayacak bir seviyede. Genel olarak Xiaomi Redmi 14S fiyat segmentine göre kaliteli bir hissiyat sunduğunu söyleyebilirim. Xiaomi Redmi 14S geniş bir ekranla geliyor. Video izlemek, sosyal medyada gezinmek, günlük kullanım için oldukça keyifli bir ekran deneyimi sunuyor. Renkler canlı, parlaklık yeterli ve özellikle YouTube ve Netflix gibi platformlarda izleme deneyimi tatmin edici. Bu segmentte ekran tarafında kullanıcıyı üzmeyen bir telefon diyebilirim. Performans tarafına baktığımızda Redmi 14S günlük kullanım için yeterli bir işlemciye sahip. Sosyal medya uygulamaları olsun, internette gezinme ve video izleme gibi işlemleri rahatlıkla yapabiliyorsunuz. Oyun tarafında çok yüksek beklentiye girmeden günlük oyun deneyimi için yeterli bir performans sunuyor. Menü geçişleri akıcı ve genel kullanımda takılma hissi vermiyor. Kamera tarafına geldiğimizde Xiaomi Redmi 14S günlük fotoğraf çekimleri için yeterli bir kamera sunuyor. Işık koşulları iyi olduğunda gayet net ve canlı fotoğraflar elde edilebiliyor. Detaylı kamera testini ayrı bir video olarak kanalda paylaşacağım. Batarya tarafında Redmi 14S günlük kullanımı rahatlıkla çıkarabilecek bir kapasiteye sahip. Sosyal medya, video izleme ve normal kullanımda gün sonunda şarj sıkıntısı yaşatmayacak gibi duruyor. Hızlı şarj desteği de günlük kullanımda büyük avantaj olduğunu sizlere söyleyebilirim. Telefonun yazılım ve arayüzüne gelecek olursak Xiaomi'nin Android tabanlı bir arayüze geliyor. Kurulum süreci oldukça basit ve hızlı. Parmak izi tanıma, hesap girişleri ve temel ayarlar kısa sürede tamamlanıyor. Arayüz genel olarak sade ve kullanıcı dostu olduğunu sizlere söylemek istiyorum. Genel değerlendirme yapacak olursam özetle Xiaomi Redmi 14S ekranı, batarya ve günlük performansıyla fiyat performans odaklı bir telefon. Detaylı performans, kamera ve oyun testleri önümüzdeki videolarda paylaşacağım. Tabii ki bu videoya da kısa bir kamera testi ve oyun testi de mutlaka ekliyor olacağım. Öncelikle telefonumuzun kurulum kısmını sizlerle birlikte yapalım. Daha sonrasında kamera testi ve oyun testleriyle videomuza devam edelim. Kurulum kısmına geçmeden önce şundan da bahsetmek istiyorum. Maalesef günümüz cihazlarında telefonun lenslerinden dolayı, kamera adasından dolayı oynama oluyor ve takır tukur hareket ediyor. Şöyle aşağı kısma bakalım. Burası gayet iyi. Şöyle çapraz bakalım. Burası da fena değil ama şöyle sol tarafa gelecek olursak burada bir sallantı olduğunu söyleyebilirim. O yüzden böyle telefonumuzu arka kısmını koyduğumuzda herhangi bir çatırdama çuturdama hareket etme gibi bir problem olmuyor. Kılıfın lensleri çok iyi bir şekilde koruduğunu da söyleyebilirim. Herhangi bir sorun sizlere yaşatmaz. Şöyle eski telefonumu da açmak istiyorum. Evet, açtım. Android cihaz. Eski bir Android'den yeni bir Android cihaza geçtiğinizde de nasıl bir şey yaptığını görebiliyorsunuz. Bu şekilde kurulum yapabilmektesiniz. Şimdi kur diyorum ve devam diyorum. Bu işlem birkaç dakika sürebilir dedi. O zaman biraz bekleyelim. Evet, derken hemen QR kod çıktı. Bağlantı kısmına geçelim. Wi-Fi'ye bağlanıyor. O zaman telefonumuzun kurulum aşamasını tamamlayayım. Daha sonrasında videomuza devam edelim. Şöyle eski telefonumdan sim kartını çıkartıyorum. Bir depolama hafızası da varmış. Onu da söktüm. Yeni telefonumuzda da kılıfın olduğu sol taraftan açalım. Bu şekilde gözüküyor. Hem depolama hafıza kartını takalım hem de sim kartımızı takmış olalım. Şöyle yuvaya yerleştirelim. Evet, dediğim gibi kurulum kısmı şu anda başladı. Bu kısımlar tamamlansın. Daha sonrasında videomuza devam edelim. Evet, şimdi kaldığımız yerden videomuza devam edelim. Varsayılan başlatıcıyı seçin diyor. Şuradan klasik olanı seçtim. Biraz bekliyorum burada. Önerilen uygulamalar var. Bunları indirmiyorum. Şöyle tiklerini geri kaldıralım. Bunları isterseniz indirebilirsiniz diyor. Xiaomi HyperOS sistemi hazırlanıyor yazısını gördük ve bekliyoruz. Bu arada aktarım kısmından da kısaca bahsetmek istiyorum. Bir önceki cihazda Android olduğu için aktarım kısmında bir zorluk yaşamadım. Tabi bu internet hızınıza göre değişir. Yaklaşık olarak 2 saat kadar sürdü bu işlem ve çekim kısmı da biraz uzadı ama olsun, aktarım kısmında bu şekilde hallettik. Kurulum tamamlandı yazısını gördük. Şimdi ilerlemek istiyorum. Evet, ekranımız açılıyor. Telefonumuzun ana ekranı bu şekilde gözükmekte. Şöyle üst kamerada göstermek istiyorum. Kamera kısmına gelelim ve şöyle yapalım.
Telefonumda ekran kaydını başlattım. Evet, bu şekilde fotoğraf çekebiliyoruz. Şöyle örnek bir fotoğrafta çektim sizler için. Bir fotoğraf daha çektim. Şu anda 200 megapiksellik bir fotoğraf çektim ve fotoğrafın detaylarını da şu anda görebiliyorsunuz. Biraz bozulmalar oluyor açıkçası ya. Bunu sonradan yapay zeka ile iyileştiriyor herhalde. Evet, bu şekilde fotoğrafımızı çekmiş olduk. Şimdi tekrardan kameraya geri geliyorum. Bir daha geri geldim. Video kısmına geldim. Şimdi videoda sağ üst kısımda gördüğünüz gibi 720p ve 1080'de 30-60 çekebiliyorsunuz. Ön kameraya gelelim ve sadece burada 30 çektiğini görebiliyorsunuz ve şu anda yukarıda grenlenmeleri de görebiliyorsunuz. Şöyle bir video çekmek istiyorum örnek olması için. Evet, şu anda sesim ve görüntüm Xiaomi Redmi 14S üzerinden duyuyorsunuz. Ön kamera testi bu şekildeydi. Sesim ve görüntüm sizlere nasıl geliyor? Yorumlarda mutlaka görüşlerinizi benimle paylaşmayı unutmayın. Evet, ön kamerayla çekimimizi yaptık. Bir FPS de donuyor gibi geldi bana açıkçası. Şimdi bir de arka kameradan çekim yapmak istiyorum. Şöyle arka kameraya çevirdim. Bunu da 1080'de 60 çekmek istiyorum. Evet, şu anda sesim ve görüntü Xiaomi Redmi 14S üzerinden duyuyorsunuz. 1080'de 60 çekiyorum. Sesim ve görüntüm sizlere nasıl geliyor? Yorumlarda mutlaka görüşlerinizi benimle paylaşmayı unutmayın. Telefonda madem video ve fotoğraf çekimi yapıyoruz, fotoğraf kısmında bir selfie yapmak istiyorum. Böyle yapınca uzatıyor. Evet, ama kollar biraz garip gözüküyor açıkçası. Şöyle yapalım. Bir fotoğraf çektim. Bir de böyle çekmek istiyorum. Portreye bakalım. Portre fotoğraf da çekelim. Evet, arkada diyafram aralığını görebiliyorsunuz. Buradan arttırıp azaltabiliriz. Şöyle f1.8 yapalım. Ama böyle de çok bulanık oldu. Şu anda f8 değerinde çekimimi yapıyorum. Bir de dikey modda çekmek istiyorum. Zaten şu anda ekranda örnek fotoğrafları ve videoları görüyorsunuz. Yani fena değil ama tabii bir yüzde böyle iyileştirme yaptığını söyleyebilirim sizlere. Şuradan daha fazla kısmına gelelim. Burada Pro modu, panorama, ağır çekim, çift video, hızlandırılmış çekim, uzun pozlama ve düzenleme kısmını görüyoruz. Pro kısmına gelecek olursak burada white balance'ını, ISO'sunu, shutter değerini ayarlayabilmektesiniz. Pro'da sadece galiba arka kamerada çekiliyor. Wide, ultra wide olarak şöyle wide modu bu şekilde gözükmekte. Fotoğraf daha çektim. Evet, bu Pro modunda daha iyi fotoğraflar çıktığını söyleyebilirim sizlere. O zaman bir de şöyle çekelim selfie. Daha iyi olduğunu söyleyebilirim. Ve ayarlar kısmına gelmek istiyorum. Şöyle telefonum hakkında kısmına geliyorum ve burada cihazımızın adı Xiaomi Redmi 14S. Depolama alanında 512'de 59.8 GB kullanıldığı yazmakta. Şöyle tepe kamerama da gösteriyorum. Buradan Android sürümünü ve güvenlik güncellemelerini görebiliyorsunuz. Bir güncelleme varmış ama video daha fazla uzamaması için şu anda yapmıyorum bunu. Ekran parlaklığına gelecek olursak çok parlak bir ekran olduğunu söyleyebilirim sizlere. Buradan temanızı da değiştirebiliyorsunuz. Tabii ücretli olanlar da var. Buradan geri dönelim. Pil kısmına gelelim ve burada şu anda %97 şarjımızın olduğunu, 25 saat 31 dakika telefonu kullanabileceğimizle ilgili bir kısmı bulunuyor.
Buradan pil koruması kısmına gelirsek sıcaklığının normal olduğunu, bugünkü şarj sayısında kaç kere şarj ettiğimizi görebiliyoruz. İki kez şarj olduğunu görebilmekteyiz. Evet, öncelikle Xiaomi Redmi 14S ile birlikte çekmiş olduğum fotoğraf ve videolara göz atalım. Daha sonrasında da oyun testiyle videomuza devam edelim.
Evet, şu anda sesim ve görüntüm Xiaomi Note 14S üzerinden duymaktasınız. Ön kamera performansı bu şekilde. Nasıl buldunuz? Yorumlarda mutlaka görüşlerinizi benimle paylaşmayı unutmayın. Evet, şu anda bu video kaydını Xiaomi Note 14S telefonum üzerinden kaydı gerçekleştiriyorum. Arka kamerasıyla birlikte 1080'de 60 çekiyorum video kaydını. Şöyle size ters açıya da geçmek istiyorum. Güneş nasıl patlıyor? Herhangi bulutlarda bozulma oluyor mu? Sizlere bunu da göstermek istiyorum. Evet, sesim ve görüntüm bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir. O zaman videomuza devam edelim. Evet, şu anda telefonumuz maalesef 4K değil 1080'de 60 kare çekim yapabiliyor. Şöyle sizlere de göstereyim. Güneşe doğru dönmek istiyorum ters açıya. Ne kadar ışık patlıyor ona da bakalım. Ve video kaydı yaparken de zoom yapmak istiyorum. 15x'e kadar zoom yapıyor ama tabii ki netlikte de kayıplar oluyor maalesef ve detayları kaybetmiş oluyoruz. Ama 3x ve 2x'i sevdiğimi söyleyebilirim sizlere. 1x'te de gerçekten iyi video kaydı yapabiliyor. 23 mm'lik bir lens bulunmakta. O zaman video performansı bu şekildeydi. Şimdi gelin videomuza devam edelim. Evet, şu anda da Xiaomi Note 14S üzerinden video kaydını gerçekleştiriyorum. 15x'te böyle bir performansı bulunmakta. 3x'i aldım. 2x ve 1x. Siz bu video kaydını nasıl buldunuz? Renkler doğru mu sizce? Güzel ve canlı mı gözüküyor? Mutlaka yorumlarda da görüşlerinizi benimle paylaşmayı unutmayın. Evet, şu anda da hareketli bir şekilde çekiyorum. Biraz böyle açıkçası sarsıntılı, çok özenmeden çekiyorum ki hem video kaydının stabilizasyon performansına birlikte göz atıyor oluruz. Şöyle biraz sallıyorum telefonu. Herhangi bir sarsıntı olduğunda görüntüde bozulmalar oluyor mu? Bunu tabii ki kurgu kısmında bakıyor olacağız video performansına. Şu an için bu şekilde.
Evet, fotoğraf ve video performansı bu şekildeydi. Ben açıkçası günlük kullanım için yeterli olduğunu düşünüyorum ama profesyonel anlamda mobil fotoğrafçılığa yönelecek olan insanlar için uygun olmayabilir. Giriş segmenti seviyesinden daha iyi olduğunu düşünüyorum kamera performansını açıkçası. Siz fotoğraf ve video performansını nasıl buldunuz? Yorumlarda görüşlerinizi benimle paylaşmayı unutmayın. Şimdi dilerseniz oyun testine geçelim.
Evet arkadaşlar, şimdi geldik oyun testine. Hadi o zaman başlayalım.
Training mode. Enemy in sight. Reloading. Grenade out. Target down! Tango down! Tango down! Down. Changing mag! Cover me! Headshot!
Evet, oyun testi de bu şekildeydi. Cinebench ve Benchmark testleriyle şu anda ekranda da görebilirsiniz. Evet, 3D Mark testiyle başladık. Overall skoru şu anda telefonumuzun 1245 ve FPS değeri de 7.46 olarak çıktı. Şöyle aşağı doğru kaydıralım. Diğer skorları da görebiliyoruz. %47'lik bir skor elde etmişiz. Aşağı kaydıralım. Diğer telefonlara göre de burada detayları görebilmekteyiz. Samsung S24 görüyoruz. Xiaomi 14'ü görebiliyoruz.
iPhone 15 Pro ve diğer telefonlarında skorlarını görebiliyoruz. Kendi telefonumuzda sol tarafta görebiliriz. Xiaomi 14, Galaxy S24 Ultra, OnePlus 12 testlerini burada görebiliyoruz. Şöyle aşağı doğru kaydıralım. Bataryamızın %77'de olduğunu ve sıcaklığı 33 derece olarak görebiliyoruz. 4 FPS ile 9 FPS arasında testlerimizin sonuçlarını elde ettik. Batarya ve frame rate'lerini de burada görebiliyoruz. Ve diğer testlerimizle de devam edelim. Sıcaklık değerlerini görebiliyoruz. Bataryayı ekledik zaten. Şimdi ise aygıtlarım kısmındayız. Xiaomi Redmi 14S cihazımızın tüm detaylarını burada test sonuçlarını görebiliyoruz. Android 14 olduğunu, overall skoru ise 1245 olduğunu görebilmekteyiz. Xiaomi 14S'in ise 1234 olarak gözükmekte. Performans değerlerini buradan görebilmekteyiz. Siz bu test sonuçlarını beğendiniz mi? Yorumlarda mutlaka görüşlerinizi benimle paylaşabilirsiniz. Burada ise cihazımızın bütün detaylarını görebiliyoruz. Chipsetimiz Helio G915 Ultra olduğunu, CPU ve GPU değerlerini, cihazımızda bulunan teknik detayları da görebiliriz. Ekranımızın boyutu 6.67 inç, AMOLED bir ekran bulunmakta. 200 megapiksellik ana kamera ve ultra geniş açılı 16 megapiksellik bir kameramız daha olduğunu görebiliyoruz. Telefonumuzun ağırlığı 179 gram, bataryamız 5000 mAh ve 256 GB'lık da depolamaya sahip. Aşağıda ise FM radyo olduğunu da görebiliyoruz. Zaten bunları teknik detaylarda konuşmuştuk. 3D Mark test sonuçlarında telefonun 771. cihaz olduğunu görebiliyoruz. Bu bayağı bir düşük bir seviye, 771. olması. İlk 3 sırada ise Oppo Find X9 Pro, Realme GT8 Pro ve Vivo iQOO 15 bulunmakta. Yani 771. olması açıkçası beni şaşırttı ama tabii ki bu sonuçların düşük gelmesi kötü bir telefon mu değil mi olduğunu yorumlarda görüşlerinizi benimle paylaşabilirsiniz. Şimdi benchmark testine geçtik. Buradan GPU ve CPU kısmından testlerimizi gerçekleştireceğiz. GPU kısmında aşağıdan Run GPU Benchmark'a basalım ve testimizi başlatalım. Evet, GPU test sonuçları bu şekilde. Tekli çekirdek sonucumuz 727 skor aldı ve çoklu çekirdekte ise 1954 skorunu elde etti. Şöyle aşağı doğru bir kaydıralım. Bu kısımdan ise sistem özelliklerini görebilmekteyiz. Tekli çekirdek performanslarını buradan görebiliyoruz. Bu kısımdan ise çoklu çekirdek sonuçlarını görebiliyoruz. 1954 skorunu aldığını zaten az önce söylemiştim. Evet, şimdi geldik GPU testine. 1298 skorunu elde ettik. Şöyle aşağı kaydıralım. Buradan RAM'imizi görebiliyoruz. 11.4 GB olarak gözükmekte. OpenCL performansı ise 1298 olarak gözüküyor aşağıda. Arka plan blur'u 442 olarak çıkmış sonucumuz. Face Detect 273 olarak elde etmişiz. Horizon Detect ise 1237 olarak gözüküyor. Bu şekilde görebiliriz. En aşağıda ise Particle Sizes 5162 olarak gözüküyor. 227.2 FPS değerini elde etmişiz. Üst kısımdan GPU'ya basalım. Burada ise diğer cihazların ve Xiaomi Redmi Note 14S'imizin sonucunu görebiliyoruz en üst kısımda ve diğer telefonların da sonuçlarını burada görebilmekteyiz. Benchmark ve 3D Mark sonuçları bu şekildeydi.
Umarım beğenmişsinizdir. Açıkçası çok fazla oyun oynayan bir insan olmadığım için birkaç oyun testiyle karşınızdaydım. İlerleyen zamanlarda da daha farklı telefon modelleri ve farklı incelemelerle bu kanalda sizlerin karşısında olacağım. Evet, geldik videonun sonuna. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Bu videoda Xiaomi Redmi 14S telefonumuzun incelemesini gerçekleştirdim. Kutudan çıkardık ve ilk izlenimlerimi sizlere aktardım. Gece modunda fotoğraf çekimlerini gerçekleştirdim size. Gündüz de fotoğraf ve video çekim performanslarını sizlerle gerçekleştirdim ve oyun testiyle de videomuzun sonuna geldik. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Eğer bu tarzda videoların daha fazla gelmesi istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.